Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı seni beklediğim kadar. Bekleten hep kadınlardır derler. Oysa ne kadar çok kadın seni bekledi, ne kadar çok erkek ve ne kadar çok kalabalık. Ama hakkını yememek lazım. Geç de olsa hep geldin. Şimdi yine geliyorsun. Salına salına, usul usul. Hoş geldin beş yüz yirmi beş. Hoş geldin beş yüz yirmi beş. Bazıları için bir sayı olabilir beş yüz yirmi beş. Ama Ege Üniversitesi'nde okuyanlar, mezun olanlar ya da Ege Üniversitesi'ne yolu düşenler. Onlar için beş yüz yirmi beş bir sayıdan da çok fazlası.
beş beş yüz yirmi beş önceden daha sık geliyordu. İçeriye metro yapıldığı için İçeriye metro yapıldığı için e, şey olmaya başladı. Daha az sürelerle gelmeye başladı ve içerisi inanılmaz yoğun oluyor. Sıkış tepiş hepimiz birbirinin kucağına oturacak yani o derecedeyiz. Öyle inşallah daha saatlik <laughs> arttırırlar.
Ya beş yüz yirmi beş şöyle bir şey. Hani e, bence öğrencilerin korkulu rüyası. Niye? Bir kere yer yok. Sürekli ayaktayız ve herkes birbirinin üstüne biniyor neredeyse. Çok e, saçma sapan bir ortam var. Ve bir de şey, özellikle kampüs metro açıldıktan sonra beş yüz yirmi beş seferleri azalmaya başladı. Yani çok bekliyoruz bu soğukta. Bilmiyorum, ben pek olumlu bulmadım beş yüz yirmi beşi.
Bir de virajlarda genelde düşüyoruz. Ee, o biraz sorun oluyor.
Şoförler zaten çılgın pilot niteliğinde bir şey yani.
Ee,
Adamlar bayağı kendilerini aşmış.
yani oturarak gittiğimi de pek hatırlamıyorum ya. Öyle diyeyim.
beş yüz yirmi beşe ilk köyden bindim. Benim, ben Edebiyat Fakültesinde okuyorum. Son binen ben olmuştum. Hiç onu unutmuyorum. beş yüz yirmi beş zaten bildiğiniz gibi çok yavaş giden bir otobüs. Ee, il-, ilerledi insanlar. Ben ilerlemeye çalışıyorum. İlerleyemediğimi fark ettim. Meğer çantam dışarıda kalmış. Fakülteye kadar öyle gitmiştim.
Ben Ege Üniversitesi'ni kazandığımda, kazandığımı öğrendiğimde kuzenim bana dedi ki önce öğrenci belgesi alıyorsun, gidip ESHOT alıyorsun. Ondan sonra beş yüz yirmi beşe binmeyi biliyorsun dedi. Yani beş yüz yirmi beş anlattıklarına göre zaten hani bir karikatürü falan filan da var onun. Böyle taşıyor yani otobüs bildiğiniz. Yani benim tek anım bu açıkçası. Bu kadar.
Ne diyeyim ki? on kuruş olması bizi öğrenciler etkiliyor açıkçası. Benim hoşuma gitti on kuruş falan deyince. Bir de zor biniliyor. Eski otobüsler var. O kadar.
İçinde her zaman bir kişi için daha yer vardır. Eğer kalkmasına yakın yetişirseniz, ön kapısından omuzla girdiğinizde otomatik olarak en arka kapıdan bir kişiyi dışarı fırlatan ulaşım aracıdır. Bunlar beş yüz yirmi beş ile ilgili Ekşi Sözlük'te yapılan yüzlerce yorumdan sadece birkaçı.
Kapının eşiğinde bekliyorum. Bu hep böyle. Ama olsun. Benim de büyük nimet.
Sona binen oturamıyor işte.
Ee, Arkadaşım geç kalmıştı, derse yetişmemiz gerekiyordu. Ee, Onu beklerken beş yüz yirmi beş kalkmak üzereydi. Şoförü beklettim iki üç dakika kadar. Arkadaşım geldi. Sonra şoför de beklenen kişi sen miydin dedi arkadaşıma. Evet dedik. Sonra gittik.
on kuruş basması beş yüz yirmi beşi beş yüz yirmi beş yapan şey. Yani.
Almanların Schumacher'i varsa bizim de Ersin abimiz vardı. Hiçbir zaman yağ gibi kayan yollarda üç yüz basamasa da beş yüz yirmi beşte otuz basmanın da sevinci ayrıydı. Schumacher milyarlar için yarışırken onun tek amacı öğrencileri derslere yetiştirmekti. Ersin abimiz beş yüz yirmi beşin şampiyonu, bizim şampiyonumuz.
Neymiş geç kalmışlar derslerine falan. Çok seviyorlar ya dersleri. Değil mi? Adam tam makara oldu ama benimki daha. Sen makara yapacağız dedin ya. Aslında mizah sen de biraz koyacağım bunun yanına böyle değil mi? Yok mu öyle bir skeç oluşturabilecek bir yazınız mazınız? Oynasaydık. Biz çok severiz şoför olarak oynamayı da. Şeyde yani unutamadığım değil de şeyler çok e, mesela cuma cumartesi akşamları sarhoş arkadaşlarınız çok eğlenceli oluyor. Mesela akşam Bornova'da küçük parktan eğlenceden çıkan arkadaşlarınız müthiş eğlenceli oluyor. Hayat onlara güzel aslında. Bunu konuşturacağınız bu daha bak üç aylık eleman var ya. Taze. Konuşturun bunu. Biz bayatla biz biz bayatladık. Bak bu taze. Bunu konuşturun.
Evet ama bu şiveyi biraz daha geliştirmen lazım.
Ama ben yabancı maalesef.
Nasıl yani?
Öyle yani.
Ne? Azeri misin?
Yok.
Ne? O ne tarafa ne, ne tarafa kalıyor abla? Bundan dolayı ilerledim. Kamera var diye. Sizin için büyük emek sarf ediyorum ya. Resmen geçeceksiniz yani, söyleyeyim size. Ama bu Ahıskalı abla da yardımcı olursa kesin olur, bak söyleyeyim.
Birkaç senedir K Y K'da kalıyorum ve dolayısıyla beş yüz yirmi beş otobüsünü kullanıyorum. Yabancı uyrukluyum bu arada. Ee, eskiden sıfır sıfır basıyordu kendi kartlarımız ama artık beş kuruş on kuruş alıyorlar bunun için. Devlet payı diye açıklanmıştı bize. Ee, memnun olduğumuz yönler beş yüz yirmi beş hiçbir üniversitede yok. Memnun olmadığımız yönler İzmir havaları artık soğudu ve biz dışarıda bekliyoruz otobüsü.
Bir gün beş yüz yirmi beşte gidiyorduk. E, akşam üzeri böyle tek tek insanlar var. beş yüz yirmi beş şoförü arkaya döndü. Sonra dedi ki e, size disko yapayım mı dedi. Biz hepimiz şaşırdık. Sonra ışıkları açıp kapattı falan. Yani hiç unutamadığım bir anı. O zaman hepimiz çok şaşırmıştık.
Çok eğlendik.
Aynen.
Dünyada hangi otobüs hakkında bu kadar çok şey söylenebilir? Afrika'nın bağrından, Orta Asya'nın göbeğinden gelen öğrenciler neler düşünüyordur beş yüz yirmi beş ile ilgili?
Bu otobüsü yani seviyorum ama bence biraz pis çünkü uzun araç var ya. Uzun araç, ben küçük araç yani istiyorum. Ama uzun araç daha, daha pis ve daha gelişmemiş. Anladınız mı? O yüzden daha sevmiyorum ama küçük işte otobüs var ya. Yani mesela kırmızı otobüs var. Bundan yani istiyorum işte. Ve İzmir'i çok seviyorum zaten, İzmir'i gördüm işte.
Ege Üniversitesi kazanmadan önce Özbekistan'da beş yüz beş hakkında çok şey duymuşum. Bir de onu bilmek gerçekten çok zor. Çünkü insanları ittirmek gerekiyor. O açıdan çok kötüdür.
Adem'le Havva'dan bu yana her şey kendi karşıtıyla var oluyor dünyada. Diyalektik diyor Hegel buna. İyinin karşıtı kötü, kötünün karşıtı iyi. Çirkin iyi ve kötünün karşıtı. İyi, kötü, çirkin. İyi, Kötü ve Çirkin filminden kırk beş yıl, tekerleğin bulunmasından beş bin altmış yedi yıl sonra iki bin on iki yılında Ege Üniversitesi metro istasyonunun açılmasıyla beraber herkes beş yüz yirmi beşin tarih olacağını düşünüyordu.
beş yüz yirmi beş kullanırken üç vesait kullanıyordum. üç araç değiştirmek zorunda kalıyordum. Çünkü Güzelyalı'dan geliyorum buraya. Önce Konak'a gidiyordum. Oradan Bornova'ya gelip beş yüz yirmi beşe biniyordum. Şimdi en azından iki vesait oldu ve en şey oldu. Hani daha yakın, daha hızlı bir ulaşım. Çünkü beş yüz yirmi beş üç tane aynı anda otobüs kalkardı ama yine de e, çok kalabalık oldu ve dip dibe insan kalabalığı, yani çok sıkış tepiş giderdik. Şimdi daha rahat en azından. Ama metroda da şey oldu. Okula giren çıkan insanlar böyle çok hani her yerden insan girip çıkabiliyor artık.
Şimdi it depends on where I'm going.
For instance, let's say I'm going to Bornova. I'm gonna use the metro, I mean the bus, because the bus is nearby dormitory, so I can take it from the dormitory and straight to the to Bornova. But if I'm going to another place like Halkapınar or anything else, I'll have to use the metro because it's a one-way trip, you know, I don't have to get in and get off. But if I were to say metro or uh, şey, autobus, I would choose the bus because the bus at least saves me the walk from the dormitory to the to the station, you know. I let, I have to like walk like maybe like five meters from there. I've got where I'm gonna get where I want to. That's all I have to say.
Anılar, anılar, şimdi gözümde canlandılar. Anılar, anılar, beni bu akşam ağlattılar.
İzmir Büyükşehir Belediyesi yetkilileri görüyor mudur bilmiyorum ama onların sponsorluğunda makine mühendisi arkadaşlarımızdan bir atılım bekliyorum ben. beş yüz yirmi beşin arkası nasıl devrilmez? <laughs> Böyle bir rally sistem var mı? Bunu icat etsinler. Biz de kurtulalım. Yani böyle ciddi şeyler konuşuluyor. Deprem, siyaset falan ama bizi deprem öldürmeden beş yüz yirmi beş öldürecek. Bütün arkadaşlarımı ben cesaretlerinden dolayı kutluyorum. beş yüz yirmi beş gibi bir otobüse binmek herkesin harcı değil.
Ben burada yeniyim. O yüzden beş yüz yirmi beşi şimdi şöyle açıklayayım. Geçen gün kaçıncı tecrübem? Beşinci, altıncı tecrübem falandı. Böyle bindim. En arkadaydım ayakta böyle sarsıntı sarsıntı sarsıntı. En son evet böbreklerimi kusuyordum yani. Bunu yaşadım. Evet sen?
Aa,
<laughs>
çok sert.
Vallahi ne diyeceğim?
Sen bağırsaklarını kusuyordun. <laughs>
Ben de bağırsağımı kusuyordum. Kalbim falan çıkıyordu herhalde yerinden.
Senin daha tecrüben var. üç sene.
Evet, üç senedir beş yüz yirmi beş candır. beş yüz yirmi beş olmasa ne yapardık hiç bilmiyorum. Buradan İ B F'ye kadar falan soğuk günlerin tek tesellisi.
on kuruş.
İyi ki varsın beş yüz yirmi beş.
on kuruş evet. Bazen almıyorlar hatta, muhteşemler.
Evet, bir de o şoförlere hastayım ya. O rallici gibi böyle oraya o alıyor böyle dönüyor. Bunu o herkes öyle bilir yani.
Böyle gidiyor gidiyor gidiyor. Yılan gibi kıvrılıyorlar.
O öğrenci
Kendi rallici falan sananlar var.
İyi ki varsın beş yüz yirmi beş.
Evet tamam.
Yok, bir, iki, üç.
İyi ki varsın beş yüz yirmi beş.
Bir gün yine beş yüz yirmi beşe binmiştim. Kimya mühendisinin oradan otobüs viraj aldı. Viraj aldığı esnada otobüs bayağı kalabalıktı. Birden bir bayan arkadaş üstüme doğru geldi. Ne yapacağımı şaşırdım o an. O an sanki zaman benim için durdu. Ondan sonrası bayağı kötü bitti ya. Onu anlatmayayım.
beş yüz yirmi beş bizim için çok önemli. Kız arkadaşımla beş yüz yirmi beşte tanışmıştık.
Ben düşüyordum. Beni kurtardı sağ olsun.
Süpermen oldum onun kısacası. Ve hala beş yüz yirmi beşi bekliyoruz.
Hala bekliyoruz.
<laughs> Donuyoruz.
Gelmedi şu an çok soğuk.
Geçti. İstemem gelmeni. Yokluğunda buldum seni. Bırak vehmimde gölgeni. Gelme artık. Neye yarar? Hoşça kal beş yüz yirmi beş. Hoşça kal beş yüz yirmi beş.